Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Bayram abi, nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Bayram abi, gurbet hayatın var mı?
Var.
Nerede?
Trakya'da.
Kaç sene?
3 sene.
3 sene. Yaş kaç Bayram abi?
71.
71. Maşallah. Biri de var.
Biri de var.
Maşallah subhan. Gurbet hayatından sonra neden daha gurbet hayatı tercih etmedin?
Yok.
Gitmedin mi? Gurbet niye ama neden?
Gitmedim.
Gurbete gitmedin. Kaç yıldan beri hayvancılıkla uğraşıyorsun?
Bildim bileli.
Bildin bileli. Var mı dağlarda koyun beklerken, keçi beklerken bir anın var mı? Bize anlatır mısın? Ya da kurtlar saldırdı ya da yani çok sıkıntı çektiğin anlar var mı?
Var.
Mesela anlatır mısın?
Anlat. Koyun kalktı gitti.
Nereden ama?
Yayladan.
Nahırdan mı? Nereden kalktı gitti?
Gece yabani vurdu, koyun çıktı gitti.
Gitti.
Evet.
Yok anladım ama kurt mu saldırdı ona?
Evet.
Kurt var, zayiat var mıydı?
Var.
Zayiat vardı. Ne yaptın o zaman sen?
Bir şey yok, ne yaparsın ki? Sabah leşleri topla.
Ne kadar zayiat vermiştin o zaman? O zaman ne kadar zayiat vermiştin sen?
13-14 tane mal gitti.
13-14 tane mal gitti. Daha var mı böyle şeyde kış aylarında ya da bu hayvanları neye, pere mi koyuyorlar? Bazı insanlar anlatıyorlar ki biz diyor hayvanları pere koyduk, dışarıda kulübenin içinde yatıyorduk mesela. Adam o kulübenin içinde yatarken üzerine 5 santim 10 santim kar yağdı. Öyle bir anın var mı yani?
Daha da fazla.
Mesela, nasıl mesela? Anlat bakayım.
Eskiden kulübe de yoktu.
Tamam.
Gece var idi.
Evet.
Sarıyordun, yatıyordun. Sen bir de bakadın gece o kar yağdı. Bastı seni.
Kar üzerine mi yağıyordu?
Ya.
Gece üzerine atıyordun. Altta ne vardı?
Altta da gece, üstte de gece.
Tamam, yağmur yağmıyor muydu?
Yağıyordu.
Yağmur yağıyordu, dışarıda yatıyordun öyle mi?
Evet.
Değerli dostlar, değerli izleyicilerim. Bakın Bayram amca 71-72 yaşında, aşağı yukarı 50 seneden beri yaylalarda hayvanlarla beraber uğraşıyor. Doğru mu?
50 de 60 da.
60 var mı? Tamam da o zaman 11 yaşından mı başladın bu işe sen?
Ulan bizde ufaktan beri var idi.
Daha ufaktan beri vardı. Tamam Bayram abi bak ben bunu ilk defa duyuyorum. Bak bunu da insanlara duyurmaya çalışıyorum. Yani yağmur yağıyordu, sen nahırın kenarına yatağı seriyordun.
Evet.
Yatak ıslanmıyor muydu?
Ama gece su yetmez kolay kolay.
Ha, gece altında vardı.
Evet, içinde yatak
Onun üstünde?
Geceyi çeviriyorsun böyle. Büyük gece.
Üzerine.
Büyük, öyle ufak değil.
Tamam, gece üzerinde miydi?
Evet.
O yağmur onun üzerine yağıyordu yani.
Evet.
Üşümüyor muydun?
Üşümesin orada ki.
Üşümesin orada. Ama Bayram abi zorun neydi?
Yok başka imkanın. Geldin bir yere, imkan yok. Çadır yok. Ev yok. Ha, Mustafa biliyor. Ne yapacağız?
Ama bu yaşadığın şey yaylada mı? Yaylada şimdi yaylaya gittiğin zaman yaylada ev olur. Yaylada çeber de olur.
Olur.
Tamam, sen bunu göçebe hayatı yaşarken mi? Yani buradan göç giderken mi?
Buradan göç ederken veya geliyorsun bir yere, misal praktik uzak oluyor evden.
Evet, evet.
Oraya gitmen lazım.
Oraya gitmen lazım.
Evet.
Allah Allah. İlk defa ben böyle bir şey duydum yani. Gecenin altında yattın, sabah kalktın 10 santim kar yağdı.
Evet.
Nasıl kalktın onu oradan? O zaman hayvanların otlama şeyi yok. Ne yapıyordun?
Sahile kaçarsın.
Ha,
abu ucu şunu bas. Alırsa gönek ise şunu içecek. Kadimini ise kar.
He.
Tamam, biter bu ucu.
Macera çok yaşadın diyorsun.
Macera.
Hayvanlar hiç sana saldırdı mı?
Ha?
Hayvanlar, kurt ya da buna benzer saldırıya uğradın mı hiç? Hiç. Allah Allah. Peki Bayram abi, çok teşekkür ediyorum. Bu röportajlarımız devam edecektir.
Ben de teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.